Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Barbie'nin mutfağına eşyalar yapacağız.
Bir koyun olur. O devirde bu kadar gelişmiş insanlık mı olur? E şimdi biz gördüğümüzde bu yaz yine gidiyoruz Bosna piramitlerine.
Bugün Barbie'nin doğum günü ve o yüzden bunları yapıyorum.
Yani orada otuz dört bin yıl öncesine giden organik kalıntılarla kendi tırmanıp ölçümlerini yaptığımız bilimsel analizleri yapılan Bosna piramitleri yirmi bir, yirmi sekiz yılda otuz dört bin aralığında bir sürü şey bulundu, kanıt bulundu bilimsel.
Malzemeler: bir tane kalem, şu şekilde siyah, güzel bir yazılan bir kalem olsun. Makas ve şu şekilde burada da var renkli kartonlar.
E bunları nasıl açıklayacaksınız? Daha unutmayacak çağımız kaldı. Yani şimdi Bosna Piramidi, Mısır Piramidi, Göbekli Tepe bunların hepsi çok önemli.
Ee, Renkli kartonlarımda sarı, yeşil, mor, mavi, pembe, kahverengi tüm renklerim var.
Foton kuşağıyla ilgisi var. Hani süremiz kısıtlı tabii çok daldan dala atlayarak gidiyoruz ama foton kuşağı dediğimiz e, çok önemli ışınların, çok önemli yoğunlukta fırçaların, frekansların şelalesinin altından geçtiği bir yörüngesi var.
Barbie'ye bir tane tabak, bir tane de bıçak gibi e,
Samanyolu galaksimiz. Bu yaklaşık on bin sekiz yüz yıl normal turumuzda ilerliyoruz. iki bin yıl kadar foton kuşağına maruz kalıyoruz.
<laughs> bıçakla kestiğinde kesme tahtası yapacağım.
Ve bu filmi geri sardığımız zaman şu an tekrardan giriş aşamasının başlangıcındayız ki bin bir Aralık iki bin on iki Maya takviminde bu kuşağa girilmesinin bilgisi vardı.
Şimdi bir tane renk kararlaştırayım. Pembe mi, kahverengi mi, sarı mı, yoksa yeşil yapacağım.
Evet, gerçekten de doğru. Bu saatten sonra artık o kuşağa giriş çağı başladı diyorlar ve giriyoruz. Bu hızlandırılmış frekanslar hayatımızın her yerinde görüyoruz bunları.
Yeşilden kesmişim çünkü.
Neyi daha iyi etkiliyor, aydınlık daha aydınlığa gidiyor. Karanlık yapıda daha fazla e, karanlıklaşıyor.
Makasımla şu şekilde size de göstereceğim.
Burada şunu unutmadan araştırmaları devam etmesini öneriyorum herkese.
Bir dakika. Şu şekilde açayım bir.
Şimdi e, bu dinimiz nedir? İslam, Müslümanlık ya da işte ondan önceki Hristiyanlık, Yahudiliğin ortaya çıkıyor.
Makasımla şu şekilde açıyorum.
Şimdi bunlara bakıyorsunuz, bunlar ne din olarak geçiyor?
Ve şu şekilde
Semavi dinler. Bakın semavi dinler gökten gelen din demek.
açıyorum.
Peki neden bunlar semavi din?
Ee, şimdi bunu iyicene kare olmalı.
Daha öncekiler semavi dini. Şimdi paganizme semavi din diyebilir misiniz?
Şimdi bir tane keselim, onu kareleştireceğiz.
Diyemezsiniz. Ya da işte şamanizm, bunlara baktığınız zaman çünkü doğayı ve dünyayı baz alıyor.
Şu boyut olsun, güzel olur şu boyutta.
Gökyüzüyle bağlantılı bir şeyleri yok.
Şimdi bu kapkare olması için şu şekilde
Tanrıları zaten yeryüzünde. Ama Zülkarneyn fethini incelerseniz, Zülkarneyn fethinden sonra burada simgeleştirilmiş, e, sembolleştirilmiş tüm tanrıların belli bir dönemi, yani yine bozulup belli bir döneme kadar dünya ve bu boyutta ilişkisinin yasaklandığını görüyoruz.
kestim. Şimdi bunu katlayacağım. Çok ince şekilde katlayacağım ve Barbie'nin bunu taşıması için şuradan bir tane
İşte ondan sonra bu kalıntılar, semboller ve bağlantılar da bizlere dinlerin yollarını açıyor ve tapınaklarda e, karşımıza çıkıyor.
delik açacağım. Şu şekilde. Bundan bir tane de sarı renk yapacağım.
Sorun yok. E, şimdi onu e, şöyle anlamlandırabiliriz.
Sarı rengimi de kullandım. Hatta arkadaşlar
Onun en yakın örneğini ben size vereyim. Şurada bakın e, otuz
sarıdan şu kısımdan keseceğim.
altı ya da otuz yedi numarayı açabilirsek direkt onun üzerinden gidelim.
Bir dakika.
Evet, teşekkür ediyoruz. Şimdi bakın orada bir sembol var.
Şöyle şimdi çevireyim.
Aborjinlerin simgesine ne kadar benziyor? Yani bir eklem üzerinde e, iki tane şey var.
Şuradan.
Aynen şu sarı ve kırmızı olduğu gibi e, sembol şunun üstünde görülüyor.
Yani bu aborjinlerin üzerindeki sembol aynısı Göbekli Tepe'de var.
Ay pardon pardon arkadaşlar.
Kesinlikle var. Ve aborjinlere sorduğunuz zaman bunun e, anlamı
Yani bir Avustralya kıtasında yaşayan bir kabile,
Şu şekilde kestim.
ve birisi Mezopotamya'da.
diğeri on Yirmi yıldır gizli kalmış ve daha yeni
Evet.
Şuradan tam bir kare oldu.
gün yüzüne çıkmış bir arkeolojik
Yine deminki gibi bu biraz büyük olduğu için biraz daha fazla katlıyorum.
Evet, bu nasıl olabilir? Şimdi bana göre nasıl olabilir? Ben e, kendi iddiamı sizlerle paylaşayım.
Ve şuradan
Hatta şu resmi ekrana tam, tam da verirsek, yani şu iki karşılaştırmayı yapalım. Yani burada biraz büyüyünce netleşmiş ama böyle bir U, karşısında böyle bir ortada çizgi var.
O, evet.
Aynısı şeyde, aborjinde var.
Evet, otuz sekiz numarayı da açabiliriz. Aborjinde orada daha net görünüyor.
iki tane yaptım.
otuz sekiz. Evet. Şimdi ben diyorum ki, evet, abor teşekkürler.
Sıra tabakta.
Aborjinlerin üstündeki sembol.
Tabağı nasıl yapacağım?
Peki aborjinlere soruyorlar.
Çok kolay falan.
Bu sembole bakın kısımların üstünde burada daha net e, görebilirsiniz bu.
Çok demeyeceğim. Çünkü kolay da değil
Evet, e, olabilir.
Onlar da şimdi arkeolojik orijinal çizgisi üzerinde konuşabiliriz.
aslında.
Şimdi aborjinlerin görüyorsunuz hala iki bin yirmi yılındaki halleri ortada.
Normal bir şey. Şimdi yeşile makasımın şu deliğini koyacağım.
Hani teknolojiden uzak yaşıyorlar ama in-, e, inanılmaz bir şeyleri var.
Ve
İnanç sistemleri var ve e, çok değişik farklı özellikleri var.
bakın iki tane yeşile yapacağım için ikisini de çiziyorum.
Bu sembol ne diyorlar? Tanrı ifade ediyor diyor. Peki Tanrı nesini ifade ediyor? Nasıl bir Tanrı? Tanrı bu şekilde mi? Yoksa Tanrı'nın bir sembolü mü? Neyine e, şey? Bu diyor Tanrımızın sembolü diyor. Ona inanıyorlar. Ben de diyorum ki farklı işte çalışmalarım, seminerlerim, araştırmalarım var biliyorsunuz.
Şimdi şu şekilde.
Oralarda şu bir önceki şekli tekrar geri dönebiliriz otuz yedi numaraya.
Şimdi bunu bir tane de içinden küçük eşit
Onu da daha detaylı paylaşabilirim. Bu şeklin bana göre bir anlamı var. Ve ortak bütün dünyada teşekkürler olmasının da bir anlamı var.
bir şey.
Bakın dünyamız kuzey-güney eksenini dünyada ortada bir çizgi çiziyoruz ve aynı şekilde manyetik alanını görüyoruz.
Bakın iki tane.
Bakın bir nötr çizgisi var.
Barbie yeşil rengi seviyor.
Ee, kuzey ve güney on negatif.
Bu yüzden
Bu evrenin yapısının başında, özünde olan bir sistem.
tabakların hepsi yeşil olacak.
Kuasar patlamaları da yine aynı şekilde.
Şimdi ilk önce bunu şunun
Helios güneş tanrısı yukarıdaki sembol. Yine aynı bakın orada da içten dışa ayrılarak merkezden açılan e, alanları göstermişler.
etrafından kestim.
Bu bana göre şöyle bir e, ifade ediyor.
Yaptıklarımın yanına koyayım.
Evrenin yapısının torus şaşırı, torus formunda olduğunu düşünüyorum.
Diğerini de kesiyorum.
Hızlanıyorum. E, torus formunun e, altın oranın e, noktasını da yüce yaratıcının kaynağı olduğunu, buradan boyutların oluştuğunu ve e, yin yang denilen siyah ve beyaz gibi karanlık ve ışığın buradan çıktığını, artı eksinin merkezinin nötr olduğunu, bu çizginin de her zaman için nötr olan ve iyi kötüyü yaratmış Allah e, ve evrenin merkezi olan enerji noktasını sembolize ettiğini düşünüyorum ki evrende bütün her şey bunun üzerine kurulu.
Bir tane de tepsi yapacağım. Tepsi için çok kolay. Hemen bunu da sarıyla yapayım. Çünkü Barbie sarıyı da seviyor. Yeşil de seviyor. Fark etmiyor ama ilk önce çatalımızdan başlayalım. Çatalımızı ilk önce kağıda çiziyoruz. Çizip göstereceğim hemen.
Tamam, çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bir tane de kaşık çizeceğim.
Bağları olduğuna dair bilgilerdi bunlar. Daha geniş programlarla yapacağız e, birlikte.
İnşallah.
E, teşekkür ediyorum şimdilik.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Bu programın da sonuna geldik. Hacettepe Üniversitesi öğretim görevlisi Hakan Yedican bize çok değerli bilgiler verdi.
Tabii tam çizemedim. Ama
Yorumlarınızı videonun altında bizimle paylaşın.
bir şey olmaz. Hiç ama hiç makasla kesmenize gerek yok.
Ee, abone olmayı unutmayın. Like atıp bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sadece ben şu yana alacağım.
Herkese selamlar. Hoşçakalın.
Siz eğer bir ince kağıda koyuyorsanız hiç kesmeyin. Küçücük bir yerden bir şey olmaz. Mesela benim yani arasından bölmek için hiç kesmeyin. Elinizle bile kesersiniz. Çatalım, bıçağım. Ve şimdi şununla bir tane küçük tepsi yapıp yapabileceğim diye deneyeceğim.
Herkese merhaba. Bu hafta Göbekli Tepe'nin sırlarını, gizemlerini konuşacağız. Her zaman olduğu gibi çok değerli.
Bana göre bir şekilde dünya insanıyla iletişim kurarken, burada uzun soluklu projelerde yer alırken fiziksel olarak insanların anlayacağı dilde karşılarına çıkmışlar.
Hmm. Hangi rengi kullansam mı? Ve şimdi
Ama bu onların orijinal halinin olduğu anlamına gelmiyor.
Barbie için hazır mısınız?
İnsanların ruh ve beyin frekanslarını ele geçirerek o insan artık Anunnaki olabiliyor.
Bir tane patates yapacağız.
Çok önemli, kritik bir nokta çünkü insanlar burada tuzağa düşüyor.
<laughs> Barbie patatese de bayılır. Şöyle küçücük bir şey aldım.
Kasten yapılmış, çok detaylı hazırlanmış bir tuzakmış insanın tuzağı.
Patatesi birazdan yapacağız. Şimdi bunu ikiye katlayacağım.
Neydi bu tuzak? Enki'nin on dört kayıp tableti bir kurgudur, romandır, kasıtla yapılan bir tuzaktır.
Bir tane de şu şekilde kat.
Yani o dönemde bir müdahalenin olduğu ve o D N A yoğun olarak taşıyanların şu ankinden çok daha uzun ömürlü ve e, devasa varlıklar olduğu.
Bunları açacağım. Bir dakika.
Evet, bugünkü konuğumuz Hakan Yedican. Hoş geldiniz Hakan Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, Anunnakileri konuşacağız.
Bunu ikiye bölüp patates yapacağım.
Ee, daha önce yazıp çizen çok olmasına rağmen bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Gezegen iki'nin e, çıkarmış olduğu bir kitap vardı.
Arkadaşlar birazdan patates yapacağız dedim. Ama geri onu sona bıraktım.
Gezegenleri siz okumuşsunuzdur.
Evet. Evet.
Neden iki kat katladın diyorsa daha güçlü olsun dedim.
O kitapla beraber dünya gündemine bomba gibi düştü Anunnakiler ve tabii ki birçok bilim adamı da bu yazılan kitaba ve e, orada paylaşılan birçok bilgiye karşı çıktı.
İki tane de hazır. Sıra bunlarda. Gerçekten diğerlerinden kullandıklarımla patates yapıyorum.
E, bugün sizinle konuşalım istiyorum Anunnaki. İlk sorumla başlıyorum ben.
Çünkü patates çok ince. Hiç yenisini kesmedim.
Saklanan bir gen mi var?
Saklanan bir gen bence var. Hatta hiç bulunamamış bir gen de var. Yani ben kendi düşüncemi aktararak başlayayım biraz.
Patateslerimiz hazır. Şu şekilde
Biliyorsunuz e, kadın erkek genleri X X ve X Y şeklinde e, erkekte kadında var.
yeşille bir dakika şey olsun.
Ama Y Y geni yok.
Bir tane paket olmuş yapmış olacağım.
Yani Y Y geni taşıyan bir e, varlık ya da tür de olması lazım.
Bu patatesleri şu kapağa dizeceğim.
Bu türün de Anunnakilerle alakadar olması çok Bir ihtimal diyoruz.
Şu şekilde bakın size.
Ayrıca e, önceki programlarımızda da e, bahsetmiştik.
Dizeyim.
Mavi kan, reptilyan kanı <clears throat> ve bakır e, oksijen kanı, yani bir sürüngen e, kanı var. Ki bu da insanlık dışında alakası olan bir e, kan ve soyu oluşturuyor demiştik.
Şu kadar dizdim.
E, bunların devamında tabii ki e, Aryan arayışları, Arilik arayışları e, hep sürmüş ve kanınla gelinle üstünlük kurma ve kast sistemi.
Şimdi o kalsın. O biraz çünkü, çünkü kare olmuş. Katlayacağız. Ve
Bakın bugün Hindistan'da e, beş bin kadar tanrıları var.
bir paket yapacağız. Arkadaşlar hepsi döküldü.
Yüzlerce e, ritüelleri var ve muazzam şekilde hala işleyen bir kan sistemi var.
O zaman bir tane daha kapak yapmayı deneyelim. Hmm.
Yani bir alt kastın tuttuğu tabaktan bile yemek yemeyen e, bir şey var.
O zaman patatese işte biz
Yani bunlar tamamen D N A.
arkadaşlar sadece ben patatesleri koyacak yer bulamadım. Patateslere yarın devam ederiz. Çünkü Barbie'ye yarın evine taşındığı gün, taşındığı gün için patatesleri hediye ederiz. Doğum günü için de tabakları, kaşıkları hediye ederiz. Şu şekilde ben şu an topluyorum. Ee, hediyeleri Barbie bayılır arkadaşlar. Ben de çok sevdim aslında. Ben bile kullanabilirim. Ama işte Barbie'nin hediyesi olduğu için onun olacak. Ee, arkadaşlar bugünlük görüşmek üzere. Tabaklarımız bu şekilde. Kaşığımız, çatalımız, şöyle çatalımız ve sebze meyve doğramak için doğrama tahtası, bir tane daha doğrama tahtası. Bunları doğrama tahtasının üstüne koyuyorum ve görüşürüz diyorum. Siz de yorumlardan Barbie'nin doğum günü kutlarsanız Barbie çok sevinir. Bakalım Barbie benim hediyelerimi sevecek mi? Görüşürüz.